Malena Valcarcel cerrahi bir titizlikle kağıttan küçük dünyalar yaratıyor. Seçenekleri sınırsız.
Lo bueno del papel es que puedes cortarlo y crear espectaculares con él.
Kağıdın en iyi tarafı kesilebilir olması. Böylece kağıttan muhteşem figürler yaratılabiliyor.
İspanyol sanatçı haftalar süren tutkulu çalışmanın sonucunda kağıttan manzaralar, anlar ve sahneler oluşturuyor.
Cuando empezó a ponerse tan de moda lo del reciclaje, el do it yourself, pues
Tüm bu geri dönüşüm ve kendin yap furyası başladığında çok fazla eski kitabım vardı.
el tipo de material que yo tenía eran los libros, porque me gusta mucho leer y porque tenía muchos libros que ya estaban en desuso y viejos.
Okumayı çok sevmeme rağmen bunlar artık dokunmadığım kitaplardı.
Sanatçıya artık kendi kitapları yetmemeye başladı. Valcarcel, köpeği Atilla ile düzenli olarak dükkan dükkan gezerek kelepir kitaplar satın alıyor. Bunları daha sonra atölye olarak da kullandığı evinde sanata dönüştürüyor. Aklına gelen heykel ve sahne fikirlerinin sınırı yok.
La mitología griega, personajes de la historia, cuentos de niños, como por ejemplo
Yunan mitolojisi, tarihi kişilikler, çocuk masalları. Örneğin şu an bir küçük prens heykeli üzerinde çalışıyorum.
escultura que tengo a medio, a medio hacer, o la Caperucita que he hecho varias, eh, Alicia en el País de las Maravillas.
Birkaç kırmızı başlıklı kız çalışmam da var. Veya Alice Harikalar Diyarında.
Pero lo que no está basado en cosas de la historia o
Masal ve tarihi kişilik olmayan tüm çalışmalarım tamamen hayal gücüne dayanıyor.
o demás, es pura imaginación.
Alicante, Malena Valcarcel için bir ilham kaynağı. üç bin yıllık geçmişi olan kentte hem yıkım hem de görkemin geride bıraktığı izler var. Ve Akdeniz, suya yakın olma ihtiyacı duyan Valcarcel için ideal bir mekan.
De una a una se mojan en pegamento. Los árboles gustan mucho, es un tema que gusta, supongo que por la dificultad y el detalle eh, ves, está lleno de hojas que están pegadas individualmente, una a una.
Kağıttan ağaçlar çok güzel oluyor. Sanıyorum bu çok emek gerektirmelerinden kaynaklanıyor. Tüm yaprakları yerlerine teker teker takıyorum.
Sanatçı el işine yatkın olduğunu erken yaşlarda fark etmiş. Üç yıl boyunca yabancı dil öğretmeni olarak çalıştıktan sonra kağıt sanatına geri dönmüş.
Sí que cuando empecé a hacer escultura tenía muchas
Kağıtla çalışmaya başladığımda çok büyük hayallerim vardı ve bunların hepsine ulaştım.
pero las he alcanzado todas.
Şimdi rahatım.
Ahora estoy muy tranquila con lo que hago.
Kağıt sanatının güzelliği ve kalitesi çabuk yayılmış. Hem de sadece üç yıl içerisinde internet üzerinden.
Alaska,
Alaska, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya ve Çin'e çok sayıda çalışmamı sattım.
Australia ya, a China.
Sanatçının çalışmaları memleketinde henüz ilgi görmüyor. Muhafazakar bir sanat anlayışı olan İspanya için kağıt sanatı çok yeni. Fiyatlar da önemli bir faktör. Bir heykel bin üç yüz euroya satılıyor. kırk euroya ise eski kağıtlardan yapılmış mücevher alınabiliyor.
Ikea.
Valcarcel eğlenceyi ve yeteneğini işle birleştirmeyi başarıyor.